Merhabalar, ben Cengiz Çeliker. Resimlerimdeki imza, attığım imzayla Evgani. Efendim hoş geldiniz. Bugün yeniden başka bir resimle buluştuk. Ben Bodrum'da yaşıyorum. Bakalım Bodrum'un denizin mavisini anlatan, kayıkları, tekneleri anlatan bir resim yapalım. Efendim önce bir denizimiz olsun. Bir denizimiz. Biraz dalgalı bir denizimiz olsun şöyle. Bu kadar zor bir şey değil. Bu şekilde görüyorsunuz. Ön tarafta dalga olmuş. Aslında Bodrum denizinde pek dalga yoktur ama işte estantüre bu yapalım bakalım. Tabii Bodrum bir de kalesi var biliyorsunuz. Evet. Bodrum Kalesi. Burada tekneler olsun. Burada da kayığımız olsun. Evet. Böyle. Sadece mavi kullanıyorum. Kapatıyorum maviyi. Evet, birazcık başka renk kullanıyorum. Değişiklik olsun. Evet. Hatta tekneye de kullanıyorum. Buraya da kullanıyorum. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Şimdi geliyoruz. Yine kontür atıyorum. Çok uğraşmadan basit bir şekilde resim nasıl yapılır onu anlatıyorum. Yani siz de kendinize burada yapabilirsiniz. Ya da beni seyrederek ya ben resim yapmak istemiyorum. Güzel bir konu. Seyrediyorum işte Bodrum. Bodrum tekneleri.
Bak görüyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Bir tekne oluyor. Hatta daha büyük bir tekne de yapabilirsiniz. Bunlar ipleri tabii teknelerin. Bir bodrum. Şuraya bir kayık yapalım. O kadar zor bir şey değil, görüyorsunuz. <laughs> Yani elinizi alıştırdığınızda çok kolay yapabilirsiniz. Bu da burada bağlamak için, kayığın ipi bağlamak için. Evet, kayık buraya bağlansın. Tabii bu benim hayalimden şu anda size göstermek için yaptığım bir bodrum. Bodrum kendi içinde zaten başka bir şeyi vardır, güzelliği vardır Bodrum'un. Her gün sokağa çıktığımda hala değişik yerlerin resimlerini çekiyorum. 30 yıldır çekiyorum. Yani böyle bir olay. Biraz renk koyalım, kırmızı koyalım. Şu tekneyi de biraz mora boyayalım, mor gibi oldu. Zaten kırmızı bir şeyi yakaladık mı mor oluyor. Şurası da şöyle olsun. Evet. Peki gökyüzü? Evet. İşte gökyüzü. Beğendiniz mi? Bodrum. Bir çerçeve içine alalım. Böyle çok güzel bir bodrum. Beyaz evlerin arasında bir tekne, Bodrum Kalesi, tekneler ve benim imzam. Evgani. 020. Bundan sonraki videolarımda uzun videolar da yapacağım. Sulu boya, yağlı boya, akrilikle çalışırken. Bunları kısa yapıyorum. Basit, güzel bir enstantane. Böyle şeyleri siz de çalışabilirsiniz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir daha videolarımızda buluşmak üzere.